Acaba olaylar karşısında feveran edip, feryat edip çok yüksek sesle konuşan mı haklıdır? Ve hiç konuşmayan mı suçludur? Bunun öznel anlamda ve dinamikler açısından baktığınızda hemen tespit etmek çok fazla olası değildir. Bunu belirleyemezsiniz. Çünkü süreçte bazen suçlu olan insanlar bas bas bağırıp suçlarını bastırırlar. Ve çevredeki insanlar da onun gerçekten haklı olduğunu zannederler. Susmanın bir erdem olduğunu, bağırmanın ise ruhsal süreçteki bozulan dengelerin feryadı olduğunu ve bazen de dengesizlik ifadesi olduğunu hatırdan çıkarmamak gerekir.